Gençler dijital haber kaynaklarını güvenilir buluyor mu?
Ben bulmuyorum şahsen. <laughs> Çünkü e, fazla şey güvenilir değil o yüzden. Kaynakları belli değil. İnsanları böyle mesela ya, mesela yalan yanlış bir haber duyduğunda insanlar bunu yayıyor mesela WhatsApp gruplarına, Facebook gruplarına falan yayıyorlar. Sonra yani yanlış bir olgu oluşuyor etrafta. İnsanlar da buna kanıyor falan, hani çok yanlış bir şey bence bu. Bir yandan kötü bir şey. Diğer yandan insanlar bilgiye daha çabuk ulaşılabiliyor, hani mesela bu güzel bir şey. Ama kötü yanı bence daha fazla dijitalleşmenin.
Peki sen ne düşünüyorsun? Yani e,
Ben de aynı şekilde çünkü çok fazla yalan haberler var ve güvenemiyoruz hiçbirine.
dijitalleşmenin e, seni memnun eden ya da korkutan yönleri neler?
Yani korkutan yönleri dediğim gibi dijitalleşmenin, şimdi kötü bir haber yayıldığında mesela insanları, mesela bazı insanları biliyorsunuz niyetleri belli zaten, kötü niyetli insanlar. E, hemen böyle şey kötü bir haber çıkardıkları zaman doğru olmayan e, insanlar buna hemen inanıyorlar genel olarak insanların çoğu. Sonra işte bir şey oluyor, eylem falan oluyor, yani mesela iyi şeylerden bahsetmiyorum. E, propaganda falan oluyor. Hani o yönden bence çok sıkıntı. Ben bunu doğru bulmuyorum.
Okullarda robotik kodlama eğitimleri, yazılım eğitimleri falan verilmeye başlandı yeni müfredatta. Gençlerin bu anlamda bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl sence?
E, ilgisi bak e, şey gençlerimizin aslında çoğunun var ilgisi, yönelimi de var. Ama işte olanak verilmediği için öyle oluyor. Artık bence bunların yapılması güzel bir şey. Benim çok ilgim yok, çok ilgi alanıma girmiyor. Ama işte ilgisi olanlar için çok güzel bir şey bence.
Yani benim birkaç arkadaşım var bunu yapan, fen lisesindeler ve bayağı hani ba- bazı İstanbul'daki toplantılara falan katılırlar ve ilgi alanlarıydı zaten. Yani onlar adına iyi, benim çok ilgimi çekmiyor ama yine de güzel bir şey müfredata geçmesi. Bence güzel, bizim okulumuzda olsun ben de isterdim ama yok.
E, Teknofestler e, gençleri sence nasıl etkiliyor?
Yani bence sosyalleşme bakımından da güzel etkiliyor. E, kendi yaptıklarını ortaya koyma bakımından da güzel etkiliyor. Bence güzel bir şey yani, kötü bir şey değil.
Ve teşvik edici, bence de güzel. Yani evet, duymuştum ve olmadı. Birkaç arkadaşım vardı sanırım, adı geçmişti yani. Güzel, teşvik edici ilgisi olanlar için.